Tozlaşma ya da polenleşme, bitkinin erkek organında üretilen polenlerin, dişi organın tepecik bölümüne yapışması olayına denir. Tepecik ya da stigma, bitkinin polen toplayan üreme kısmı. Böylece tepeciğe yapışan polenler, dişicik borusundan yumurtalığa iner, döllenme meydana gelir. Çiçekli bitkiler üreme için tozlayıcılara, polen taşıyıcılarına bağımlıdırlar. Böcekler, kuşlar ve memeliler gibi tozlayıcılar, polenlerin bir çiçekten diğerine aktarılmasına yardımcı olur. Aynı çiçeğin erkek ve dişi organları arasında gerçekleşen tozlaşma süreci, kendine tozlaşma, iki ayrı çiçek arasında gerçekleşen ise, çapraz tozlaşma adını alır. Yalnız çapraz tozlaşmada, sadece aynı türden bitkiler birbirini dölleyebilir. Bitkiler de tozlayıcıları cezbetmek için bir dizi yöntem kullanır. Bu yöntemler, tatlı hissi sağlayan kokular ve şekerli nektar üretmeyi içerir. Bazı bitkiler tatmin olma vaadini yerine getirirken, bazıları da tozlaşmayı sağlamak için, farklı taktiklerle, çeşitli hileler ve yemler kullanırlar. Bu gibi durumlarda da tozlanma sağlanır, ancak, tozlayıcılar vaat edilen yiyecek ya da çekim unsuruyla ödüllendirilmez. Orkidelere, Anadolu'da genel olarak salep denmektedir. İçecek olarak bildiğimiz salep de, orkide ailesinin birçok türünün toprak altı yumrusundan elde edilen tozdan oluşur. Ayna salebi ya da ayna orkidesi, tozlayıcıları cezbetmek için cinsel hilelere başvurur. Bazı orkide türlerinin, dişi eşek arısı gibi görünen çiçekleri vardır. Ayna orkideler, erkek eşek arılarını yalnızca dişi yaban arılarına benzeyerek çekmekle kalmaz, aynı zamanda, dişi yaban arısının çiftleşme feromonlarını taklit eden moleküller üretirler. Dişi arı görünümlü orkideyle çiftleşmeye çalışan erkek, polenleri toplar, gerçek bir dişi yaban arısı bulmak için uçtuğu sırada da, başka bir orkide tarafından tekrar kandırılabilir. Yaban arısının, bu sonraki çiçekle çiftleşme girişiminde, vücuduna yapışan polenler düşer ve bitki stigmasıyla temas olasılığı oluşur. Yaban arısı çiftleşme girişiminde başarısız olurken, orkideyi tozlaşmaya bırakır. Bazı bitkilerin, cezbetmek için alışılmadık yöntemleri vardır. Süleyman'ın zambağı da denilen siyah calla, kötü kokusuyla meyve sineklerini tozlayıcı olmaları için kandırır. Bu zambak türü, alkollü fermantasyon sırasında, maya tarafından üretilen çürük meyve kokusuna benzer bir koku yayar. Meyve sinekleri, en yaygın besin kaynakları olan, maya tarafından yayılan koku moleküllerini algılama donanımına sahipler. Bitki, maya varlığı yanılsaması vererek, sinekleri cezbeder ve ardından çiçeğin içinde yakalar. Sineklerin, başarısızlıkla sonuçlanan kurtulma girişiminde, tozlaşma gerçekleşir. Ertesi gün çiçeğin açmasıyla, sinekler salıverilir.
Çürüyen et kokusu, yani leş kokusu yayan Titan arum, ceset çiçeği olarak bilinir. Endonezya'nın yağmur ormanlarına özgü bir çiçektir. Gece çiçek açan bitkinin tohumdan çiçek açması 20 yıl sürebilir. Sülfürün neden olduğu kötü koku, yumurtalarını bırakacakları kuytu bir yer arayan böcekleri çeker. Bize iğrenç gelen koku, onları cezbeder. Aynı zamanda, bitkinin mor renkteki iç kısmı çürük görüntüsü verir. Çiçeğin aralıklarına giren canlılar, polenle kaplanırlar. Ve polenleri, çiçeğin karşılarına çıkan bir sonraki örneğine taşıyarak tozlaşmayı gerçekleştirirler. Kova orkideleri, erkek arıları çeken aromalar yayarlar. Arılar, bu çiçekleri, dişi arıları çekecek bir koku yaratmak için kullandıkları kokuları toplamak için kullanırlar. Çiçeklerden, koku toplama telaşında olan arı, taç yaprağının kaygan yüzeyinden kayarak kovaya düşebilir. Kovada bulunan yapışkan sıvının, kanatlarına yapışması nedeniyle uçamayan arı, dar bir açıklıktan geçerek çıkışa doğru ilerlerken vücudundaki polenleri toplar. Kanatları kuruduktan sonra uçabilen arı, daha fazla koku toplamak amacıyla başka bir kovaya düşebilir. Çiçeğin dar açıklığından geçerken, bitki tepeciğine polen bırakabilir. İhtiyaç duyduğu aromatik yağları bitkiden toplar ve bitki tozlaşır. Böylece, bu ilişki, iki tarafa da fayda sağlamış olur. Dev Amazon nilüferi, halk arasında bok böceği olarak bilinen, kutsal mısır böceklerini çekmek için tatlı kokular kullanır. Tozlaşma, beyaz çiçekler açtığında, aromatik kokuların salındığı gece gerçekleşir. Böcek, bu su nilüferlerinin beyaz renginden ve kokularından etkilenir. Polen taşıma potansiyeline sahip böcekler, dişi çiçeklere çekilir. Gün ışıdığında, çiçek kapanır ve böcekleri içeri hapseder. Gün boyunca, beyaz bir dişi çiçekten, polen üreten pembe bir erkek çiçeğe dönüşür. Böcekler, özgürlük için mücadele ederken polenle kaplanırlar. Karanlıkta serbest bırakılan böceklerin, çiçek aramaya başlamalarıyla, tozlaşma süreci yeniden başlar. Orta Amerika tropikal ormanlarına özgü ejder meyvesi kaktüsü, tozlaşma için yarasaları cezbeder. Büyük soluk çiçekler, tatlı kokularıyla aç yarasaları kendine çeker. Çiçeğin geniş yüzey alanı, canlıların işini basitleştirmek adına, ekolokasyon yapan, yani sesle yer yön belirleyen memelilerin sesini yansıtır. Bitkiye ulaşan yarasa, uzun diliyle nektara ulaşır. Beslenmeyi bitirdiğinde, tüylü gövdesine yapışan polenlerle bir sonraki çiçeğe uçar. Kuşlar veya yarasalar gibi büyük tozlayıcıların, daha fazla polen yükü taşıyabilmeleri ve daha uzağa gidebilmeleri nedeniyle, tozlaşmayı gerçekleştirme şansları daha yüksektir. Noel gülü denilen helleborus bataklık çiçeği türleri, çiçek sineği olan tozlayıcılarını çekmek için, yaprak biti alarm feromonlarını taklit eden kimyasallar üretirler. Bitki biti olarak da adlandırılan yaprak bitleri, çiçek sinekleri ve larvaları için bir besin kaynağıdır.
Dişi çiçek sinekleri, yaprak biti uyarı sinyalleriyle orkideye çekilirler. Daha sonra yumurtalarını bitki çiçeklerine bırakırlar. Erkek çiçek sinekleri de dişi sinekleri bulmaya çalıştıkları için orkidelere çekilirler. Yinelenen yaprak biti alarm feromonları, yaprak bitlerini orkideden uzak tutar. Çiçek sinekleri istedikleri bitleri bulamasalar da, orkide nektarından faydalanırlar. Ancak, çiçek sineği larvaları, yaprak biti besin kaynağının olmaması nedeniyle, yumurtadan çıktıktan sonra ölürler. Orkide, yumurtalarını çiçeklere bırakırken, polenleri bir bitkiden diğerine aktaran dişi çiçek sinekleri tarafından tozlaşır.